Herkese merhaba. Bugün Bülent Tur'la Ayvalık Cunda Adası'na gideceğiz. Günübirlik Ayvalık'tan tekne turuna bineceğiz. Tekne turumuz saat 5.30-6 gibi bitecek. Cunda'ya bırakacaklar bizi. Cunda'da da serbest gezeceğimiz bir zaman olacakmış. Ben de size oraları göstermek istiyorum. Böyle bir gün geçireceğiz. Şimdi sabah yola çıktık. Yasa'da mola verdik. Kahvaltı molası. Şimdi otobüse geçiyoruz. Yola devam. Cunda Adası, diğer adıyla Ali Bey Adası. Adını Kurtuluş Savaşı'nda Yunanlara teslim olun emrine karşı gelen komutanın ismi Ali Çetinkaya'dan alır. Ayvalık ile Cunda Adası'nı birbirine bağlayan bir köprü var. Burası 1964 yılında yapılmış ve Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsüdür. Bu da bir genel kültür bilgisi olsun. Biz bugün tekne turuna katılıp Ayvalık'tan Cunda Adası'nın etrafındaki bazı koyları gezeceğiz. Gezdikten sonra da Cunda Adası'nda tekneden inip 2 saatlik serbest bir zamanımız olacak. O sırada gezdiğimiz yerleri sizlere göstereceğim. Cunda Adası Arnavut kaldırımları, taş evleri ile çok güzel bir mimarisi var. Sahilde bulunan taş kahvede kahve içebilirsiniz. Sahilde Ayvalık tostu yiyebilirsiniz. Kavunlu dondurmanın tadına bakabilirsiniz. Evet, şimdi tekne turumuzdan sonra Cunda'da 2 saatlik serbest zamanımız var. Ve ben hemen yanıma Bülent Turizm'in Bülent'ini aldım.
Teşekkür ederim.
Bülent Bey. Şimdi o sizi bir turları hakkında da bilgilendirecek. Nerelere turlar yapıyor. Ben onun Instagram adresini de aşağıya ekleyeceğim. Neydi Instagram adresimiz?
Bülent ile geziyoruz turizm.
Tamam. Şimdi mikrofonu sana veriyorum Bülent abi.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Bize bahset.
Hepimize iyi akşamlar diliyorum. Bu Türkiye'nin nadide güzel Ayvalık, Cunda ilçesindeyiz. Müthiş bir hava var ve güzel bir grupla geldik ve her hafta hemen hemen gelmeye gayret ediyoruz. Mutlaka görmeniz gereken bir yer. Hepinizi bekliyoruz. Sadece buraya değil, Türkiye'nin her yerini, yurt dışını, yurt içini her hafta gezdiriyoruz. İnşallah sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teknede de çok keyif aldım ama teknede çok konuşma fırsatımız olmadı. Hem eğlenceli geçti hem de çok rüzgar olduğu için orada rahat konuşamayız, sohbet edemeyiz diye buraya sakladım konuşmamızı. Cunda'da şu an daha rahat vaktimiz olur diye. Bekliyoruz. Bülent Turizm'in bütün turlarına katılabilirsiniz. Instagram'dan bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Çıkın çıkın gelin.
Adadan hediyelik eşya almak isterseniz de takı, süs eşyalarının yanı sıra zeytinyağı, sabun gibi hediyelikler de alabilirsiniz.
Ayvalık Cunda'ya gelip de badem yemeden gitmek olur mu?
Ece ile bir gün ben.
Ece ile bir gün.
Instagram'da takipleşiyoruz.
He, tamam.
Daha önce gelmiştim, denemiştim. Merhabalar.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Nasılsın? İyi misin? <laughs>
Çok zorlanmıştım ama şimdi bilmiyorum.
Öyle mi? Şimdi antrenmanlı mı geldin?
Bilmiyorum. <laughs> Bakalım kaldırabilecek miyim?
Tamam. Bak, antrenmanlı geldiysen benim gibi 1000 tane yaparsan kaç kişisiniz? 4 kişi mi?
1000 tane yapamam.
500 olsun. Kaç kişi?
500 de yapamam.
Kaç kişi? Antrenmanlısın ya.
Değilim ya.
4 kişi misiniz? Size yemek ısmarlayacağım.
Evet. 500 mü?
500.
Ben 500 tane yapamam ki.
Gelirsin. <laughs> Yaparsın bak. Şu.
5 tane yapsam yeter.
5 tane. <laughs> Gel. Hadi bakalım. Yapamazsan beraber yapalım. <laughs> Oo. Oo. Kuvvetlenmişsin.
500 zor mu?
<laughs> Kuvvetlenmişsin.
10 yapayım bari.
10 yap hadi.
9. 10.
Bak gel 10 tane de beraber yapalım. Bak şöyle elini şöyle tut. Hadi. 1 2 3
Oo, bu kadar kaldıramıyorum ki ben.
Senin artık kolların olmuş.
4 5 6 7 8 9 10. Evet, bir de fotoğraf çek hanımefendiyle.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Benim ne zaman olacak böyle puzzle'larım?
Eyvallah. Bunu çalıştıkça olacak.
<laughs> Evet.
Çalışacaksan olacak.
İnşallah.
Şimdi bu dibek kahvesi yapıyoruz.
Dibek kahvesi galiba. Evet. Evet.
Böyle döve döve şu çekirdekleri dövüyoruz bak.
Hmm.
Bu çekirdekleri bunun içine böyle atıyoruz. Döve döve dibek kahvesi yapıyoruz.
Hmm. Evet.
Dibek kahvesi de Türk kahvesinin elde dövülme şeklidir. Bu taşın adıdır dibek.
Evet.
1450 yılında keşfedilmiş. O tarihten bu tarihe Türkiye'de yapan bu kahveyi bir biz varız.
Evet.
10 saat yapıyorum her gün. 10 saatte 10 kilo kahve çıkıyor. Benim 10 saatte yaptığım kahveyi makine 1-2 dakikada çıkarıyor.
Maşallah maşallah.
Elimdeki 30 kilodur. Her gün 10.000 kere böyle vuruyorum 10 saat içinde.
Evet.
Siz de 499 tane yaparsanız size yemek ısmarlayacağım kaç kişiyseniz.
Deneyebilir miyim? Mutlaka yaparım. Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Deneyeyim bir bakalım.
Oldu mu? <laughs> Hanımefendiye 500, sana 499 ona göre.
Tamam.
<laughs> Oo, Bülent Bey şeymiş ya. Karateci mi yoksa Bülent Bey?
Evet.
Vallahi iyi.
Aynen. Güzelmiş.
Güzel değil mi?
Güzel.
Emekle yapıyoruz bu kahveyi.
Kuvvetli. Evet.
Türkiye'de de bizden başka yapan yok. 574 senedir bu geleneği devam ediyor.
Normalde kahveyi pek sevmem ama sizin için tadacağım.
Evet. Bu kahvenin hatırı her tarafta 40 senedir, burada 44 sene.
Evet.
Bu kahve özel çünkü.
Maşallah maşallah.
Bak ellerime bak, göster ellerimi de. Bak bunlar hep emekçinin elleri. Emekle yapıyoruz kahveyi. Daha lezzetli oluyor.
Size kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bilgilendirdiğin için.
Rica ederim. Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Bizim az zamanımız olduğu için çok fırsatımız olmadı ama gezebileceğiniz başka yerler de var. Taksiyarsis Kilisesi, Ay Işığı Manastırı, Despot'un Evi, Aşıklar Tepesi. Aşıklar Tepesi'nde Sevim ve Necdet Kent Kitaplığı var. Burayı inceleme fırsatınız olursa bakabilirsiniz. Ben daha önce gitmiştim. Güzel de bir manzarası var. Gün batımı da harika olur orada. Cunda Adası kısaca bu şekilde. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz.